Güzel çekersen yüklersin.
Selam, hayırlı günler arkadaşlar. Şu an 360 derece kameramla ilk defa size normal çekim yapıp yükleyeceğim. Deneme falan yaptım ama umarım beğenirsiniz. Bugün yağmurlu bir gün. Alışverişe gidiyoruz şu an.
Misafirimiz gelecek.
Videoma beğeni, YouTube'uma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar. Size güzel videolar çekeceğim. İnşallah.
İnşallah geldik, balkonda mangal yapacağız.
Bugün misafirim geliyor. Mangal falan yapmayı düşünüyoruz bakalım. Hava yağmurlu ama.
Şimdi
Ünlü sanatçımız Süleyman Oruç geliyor. Bugün benim misafirim olacak. Allah izin verirse. Gerçekten çok iyi bir insan. Görüşüyoruz. Sazıyla gelirse size inşallah biraz müzikler paylaşırız. Gelmezse zaten birkaç güne kadar da ben giderim. Orada size müzik ziyafeti sunar inanıyorum. Sağ olsun. Çok değerli bir abimiz. Gerçekten çok güzel müzikleri var.
Kütahyalı kendisi.
Şu an Almanya Essen'deyiz. Hava gerçekten bugün hiç iyi değil arkadaşlar ama pazara gidiyoruz alışveriş yapmak için. Bakalım.
Süleyman abinin Kütahyalı'da olduğunu belirtsene.
Evet, Süleyman abi Kütahyalı. Zaten herkes tanıyor kendisini. Süleyman Oruç Kütahyalı.
Ha.
Bugün 12-11 civarlarında yola çıkacak.
Çarşıyı gezeceğiz.
Görüşeceğiz. İnşallah.
Seni gezdireceğiz oğlum. Seni gezdireceğiz. Çarşıları gezdireceğiz.
Evet, seni gezeceğiz beraber. Ama oraya gidersem ben de hamı çekeceğim bir. Gerçekten ham güzel çarşısı diyorlar. Ben gezmedim ama arkadaşlar size de çekeceğim yani.
Güzel.
Oraya gideceğiz Allah izin verse bir ara. Gittim de çekemedik. Sağ olsun misafir olduk Süleyman abiye. Çekemedik yani. Zaman mı kısıtlıydı, nasıl oldu? Oturduk evde müzik falan derken <laughs> vakit geçiverdi. Evet.
Kış ayıydı, karanlıktı.
Evet, aynen.
Erken karanlık olmuştu.
Aynen.
Hatırlatma yok bizim.
Arkadaşlar Bursa Kozan'dan, Ulu Cami'den, kapalı çarşılardan videolarım var. Kent meydanından, Bursa'dan, Kütahya yolları, Domaniç Dağları, bu yeme içme yerleri var, yol üstünde köy evleri var, Tahta Köprü falan, oralarda gerçekten çok güzel videolarım var. Yalnız buradan da bir şey hatırlatmak istiyorum. Özbekistan'daki bütün kardeşlerime selamlar olsun. Azerbaycan'daki kardeşlerime bütün selam olsun. Avusturya'dan, Hollanda'dan çok izleyen arkadaşlar var. Eş dost var, sağ olsun. Bütün herkese selamlar, saygılar. Avusturya'dan da çok ilgi görüyor videom. Hollanda'dan, Fransa'dan, İtalya'dan da var.
İrak'tan.
Yani
Irak. Irak.
Irak'tan da var. Bakıyorum yani çok ülkeden böyle İngiltere'den var. Danimarka'dan var. Bakıyorum dilleri çevirip de izleyen arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Yani beğenmesiniz de abone olmasanız da gerçekten videolarımı izliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şunu açık söyleyeyim. Ben bu video çekme işinden para kazanma düşünceli değil. Bu benim hobim. Seviyorum. Sizinle güzel yerleri paylaşmayı. Gerçekten hobim. Ben bundan para falan kazanma düşüncesinde değilim. Öyle bir düşünceye girmiyorum. Bugün telefonla bir video çeksen, çektiğin video telefonda hafıza doluyor, şey oluyor, silme zorunda kalıyorsun. Ama YouTube'ye özel yerine de yüklüyorsun. YouTube'e de silinmiyor yani. Bazı aile şeylerini göstermek istemezsen onu özel yerlere alıyorsun. Göstermek istersen sizin gibi dostlarla paylaşıyoruz tabii ki. Gerçekten çok güzel bir şey. Onun için bir para kazanma amaçlı değil yani. Mesela ben kendi köyümü çektim. 1500 ile 1700 kişi izlemiş kısa bir sürede. Ama beğeniye bakıyorum. <laughs> Çok zayıf ama bu izlenmesi yetiyor yani. Beğeni olmuş olmamış sıkıntı değil. Tabii beğenen de sağ olsun. Beğenmeyen de, abone olan da olmayan da sağ olsun. İzlenmesi yetiyor yani. Herkese teşekkür ederim. Şu an burası Essen'de yani Türk restoranlarının falan çok olduğu bir cadde. Oldukça yani restoranların falan tabelaların hepsi Türkçe yazdığı. Şimdi hep beraber göreceğiniz. Geceleri burası çok güzel ve parlak oluyor, ışıklı oluyor ama bir gün de burayı gece çekeceğim. Bakın şimdi arkadaşlar o caddeye ilerliyoruz. Altındorf deniyor buraya.
Haftanın 5 günü çalışıyoruz. 40 saatimizi haftalık dolduruyoruz. Hafta sonları pek çalışmayı düşünmüyorum. Cumartesi, pazar. Genelde sizlere video çekiyorum, geziyorum. Arkadaşlar. Yılbaşında Allah izin ver de Türkiye'ye gidersek büyük ihtimal gitmeyi düşünüyorum. Size Avusturya'dan olsun, Macaristan'dan, Bulgaristan'dan güzel yerler çekeceğim. <clears throat> Bak Öz Urfa yazıyor. Asli Urfa yazıyor. Çok yani burada gördüğünüz gibi hep şeyler restoran köşe şu yani kabak bir sürü ocakbaşı hepsi Türk yerleri. Yani videomda hata olabilir. Arabanın neresine neye nasıl montaj edileceğini tam bilmiyorum. Yani aksesuarını yeni alacağım. Öyle bir normal bir şekilde tutarak şu an çekim yapıyorum. Daha tam şeyi rayına oturtturamadık. 360 derece kameranın sistemini tam olarak aktif olarak da yeni yeni öğreniyorum. İnşallah hata yapmadan size güzel videolar çekeriz arkadaşlar.
Ben bıktım usandım
Buradan sola döneceğim. Pazara gideceğim ben. Gurbet elde bu şekilde vakit geçiriyoruz işte arkadaşlar. Burada fazla aktif olamıyorsun çünkü pazar günleri çok yerler kapalı oluyor. Buralarda da çok çalışma vardı ama bilmiyorum. Pazarın yanlarındaki yerler açıldı mı? Bak millet gidiyor pazara şu an.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, alışverişe giden gelen. Bura Türkiye gibi aşırı kalabalık olmuyor. Evet, pazarlarında öyle bir aşırı bir yoğunluk olmuyor. Ama yine de iyi yani. Tam karşısı pazar, bakın şöyle çevireyim. Şöyle kamerayı şöyle bir çevireyim. Bu tarafa doğru açmamışlar buralarda tam. Buralara özürlü yere koymuşlar, giremeyiz.
Bizim domatesler var.
Benim adam domates getirmiş mi?
Getirmiş.
İyi ya. Bir kasa mı alayım?
Ha, bir kasa alalım.
Bir yer bulabilirsek bakalım.
Güzel değil mi? Türkiye domatesi gibi.
Ablam kapını kapat ablam.
Şu çıkıyor ama.
Hangisi? Oraya girmem ben. Orada polis ceza yazar. Bulurum ben yer. Buluruz buluruz. Şu arabanın arkasına dönüp gelip bırakmam lazım da bunu dönecek ne yapacak? Bak nereden giriyor bak, görüyor musun? Ne yapsın adam ya, işte bir şekilde herkes bir yer arıyor, buluyor, giriyor.
Oraya gir. Biz de girseydik.
Gireceğim oraya da şuradan gireceğim ben, oradan değil.
Buradan.
Buradan da hı?
Bilmem. Girersin.
Girer ya, niye girmiyor? Ben dert etme, hallederiz onu.
Şuraya mı koyacağım?
Efendim?
Şuraya mı koyacağım? Nereye koyacağım? Ben şuraya koyayım.
Tamam, böyle durayım da anlasın adam, bir önümü keserlerse. Arkadaşlar görüşmek üzere.